Metin, işinden mecburen ayrılmış bir taksi şoförü, boşanmış bir baba. Hayat mücadelesini direksiyon başında verirken, bir gece ansızın bir kadın ve küçük kızına yardım etti. Olacaklardan habersizdi. Ancak o gece, Metin'in hayatını kökünden değiştirecek bir başlangıçtı. Bir telefon çalar. Ve hayat baştan yazılmaya başlar. Yağmur, şehrin karanlık sokaklarını sessiz bir perde gibi kaplarken, Metin'in taksisinin ön camında ince ince süzülen damlalar, onun zihnindeki karmaşayı yansıtıyordu. Direksiyona sıkıca tutunmuştu. Bu yalnızca bir gece daha değil, yaşamının ne kadar yokuş aşağı gittiğinin bir başka kanıtı gibiydi. Metin'in hayatı, eski bir plak gibi aynı hüzünlü melodiyi döndürüp duruyordu. Bir zamanlar prestijli bir muhasebe firmasında çalışan, ailesini rahatça geçindiren o adam gitmişti. Şimdi, geçim sıkıntısı yüzünden taksici olmuş, hayata tutunmaya çalışan birine dönüşmüştü. Aklı sürekli kızındaydı. Tatlı kahkahalarıyla evini dolduran küçük prensesi. Artık o kahkahaları yalnızca eski videolardan duyabiliyordu. Eşinden ayrıldıktan sonra, kızının velayeti eski eşine verilmişti ve Metin elinden gelen her şeyi onların iyiliği için yapmaya çalışıyordu. Ancak yeterli hissetmek şöyle dursun, bir enkaz gibi hissediyordu. Çalıştığı her ekstra saat, kazandığı her kuruş, bir umutla kızının geleceğine gönderiliyordu. Ama bu fedakarlıklar Metin'in ruhunu biraz daha daraltıyordu. O gece de diğerleri gibiydi. Uzun bir günün ardından hala direksiyon başındaydı. Son müşterisini, pahalı bir takım elbiseyle kendinden emin görünen bir iş adamını, kentin en lüks semtlerinden birindeki villaya bırakmıştı. Adamın arabasını ve gösterişli evini görür görmez bir an için içini kıskançlık dolu bir iç çekiş kapladı. Metin, o villada bir yerlerde olabilirdi. O şatafatlı hayata sahip olabilecek kadar çalışkan ve akıllıydı. Ama hayat, onun için farklı bir senaryo yazmıştı. Taksi durağına dönmek üzereyken, bir kaldırım kenarında duran genç bir kadın dikkatini çekti. Yağmur altında tir tir titriyordu. Kucağında minik bir çocuk sıkı sıkıya sarılmıştı. Kadının omuzları, sessiz bir çaresizlikle sarsılıyordu. Metin, hiç düşünmeden arabayı kenara çekip hızla indi. "Hey, iyi misiniz?" diye sordu. Kadın, Metin'e doğru bakmaya çalıştı ama ağlamaktan gözleri kıpkırmızı olmuştu. Kelimeler boğazına düğümlenmiş gibiydi. Metin tereddüt etmeden, "Sizi buradan alıp evinize bırakayım," dedi. Kadın önce şaşırdı. Ardından hafifçe başını salladı. Çaresizliği, sessiz bir kabul gibiydi. Metin, onları arka koltuğa bindirirken, küçük kız çocuğu ürkek gözlerle ona baktı. "Sizi nereye bırakmamı istersiniz?" diye sordu Metin. Kadın güçlükle bir adres söyledi. Şehrin oldukça dışındaki bir yer. Yol boyunca kimse konuşmadı. Metin, dikiz aynasından kadınla ara sıra göz göze geliyordu. Kollarında taşıdığı çocuğu, tüm dünyasını taşır gibi sıkıca sarmıştı. Kadın, adeta sessizlikte çığlık atıyordu.
Metin bunu her hücresinde hissediyordu. Verilen adrese vardıklarında kadın, sesi titreyerek borcunu sordu. Metin, hafifçe başını salladı ve "Hayır, bir şey ödemenize gerek yok," dedi. Kadın minnettarlıkla baktı. Ama bu minnettarlık bir şükrandan çok utanç dolu bir bakıştı. Metin'in içinde bir yerler sızladı. Onlar apartmana girerken Metin, direksiyonun başına geri döndü. Yağmur hala yağıyordu. Ama o gece, bu kadının ve çocuğun acısında, kendi acısını biraz daha derinlemesine gördüğünü fark etti. Metin o gece boyunca taksisinde düşüncelere dalmış, yolcularının her biriyle hayatın sahteliği ve adaletsizliği üzerine kendi kendine bir monolog yapmıştı. Gece kulüplerinden çıkan sarhoş gençler, lüks elbiseleriyle arabasına binen ama kalplerinde bir boşluk taşıyan insanlar. Hepsinin ardında bir hikaye vardı. Ama hiçbiri onun kadar karmaşık ve umutsuz görünmüyordu. Ya da Metin öyle hissediyordu. Eğer hikayenin bu kısmını beğendiyseniz, emin olun ki bundan sonra çok daha ilginç hale gelecek. Yeni hikayeleri kaçırmamak ve bize destek olmak için Duygusal Durak kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi, Metin'in hayatını değiştiren beklenmedik olaya doğru ilerliyoruz. Gecenin son saatlerinde, yorgunluktan bitap halde evine dönmüştü. Saat sabaha karşı 4 civarıydı ve şehir sessizleşmeye başlamıştı. Duş alıp üzerindeki yorgunluğu bir nebze olsun atmaya çalıştı. Ardından, boş mutfağında kendine bir kahvaltı hazırlamaya koyuldu. Yağmur durmuştu ama gökyüzü hala griydi. Güneşin doğuşunu penceresinden izlerken bir yudum kahve aldı. Tam o sırada telefonu çaldı. "Kim olabilir ki?" diye mırıldandı Metin, aniden panikleyerek. Yoksa takside bir şey mi unuttular? Aceleyle telefonu açtı. Hattın diğer ucunda taksi durağının sahibi vardı. "Metin, gece seni soran biri geldi," dedi adam. "Telefon numaranı hemen vermek istemedim. Ama seni bulmam gerektiğini söyledi." Metin'in kafası karışmıştı. "Beni mi sormuş? Kim bu?" diye sordu Metin merakla. Adam, "Biraz gizemli birine benziyor," diye ekledi. "Sana numarasını vereyim. Konuşmak ister misin?" Metin tereddüt etmedi. "Tamam, ver bakalım," dedi. Telefon kısa süre sonra çaldı. Hattın diğer ucundaki ses derin ve kontrollüydü. "Merhaba. Dün gece kırmızı paltolu bir kadın ve küçük bir kızı taksinize almış olabilir misiniz?" diye sordu adam. Metin'in yüzü bir anda dondu. "Evet," dedi hızla. "Bir şey mi oldu? İyiler mi?" Adam çabucak yanıtladı. "Hayır, hayır, endişelenmeyin. Ben onların yardımcısıyım. O kadının eşi ve kadın sizinle görüşmek istiyor. Sizi bulmak kolay olmadı. Eğer uygunsanız, sizi bugün onların evine götürmek isterim." Metin, kafası karışık ve biraz da tedirgin bir şekilde adresini verdi. Ardından aşağıya indi ve beklemeye koyuldu. Az sonra mahallesine, parlak siyah bir lüks araba girdi.
Bu tür arabaları genellikle televizyonda görürdü. Arabadan şoför inip Metin'e doğru yürüdü. Kapıyı açarak kibarca, "Lütfen buyurun," dedi. Metin, bir an neye bulaştığını sorguladı. Bu insanlar kimdi? Kadın ve çocuk gerçekten ne yaşamıştı? Arabaya binip yola koyulduğunda kafasında bir sürü soru vardı. Yol ilerledikçe içindeki tedirginlik şaşkınlığa dönüştü. Çünkü varacakları yer, bir önceki gece iş adamını bıraktığı lüks villaların olduğu sokaktı. Şoför arabayı durdurdu. Metin ağır adımlarla arabadan indi ve büyük, görkemli eve doğru yöneldi. Kapı açıldığında, dün gece gördüğü kadın kapıda duruyordu. Gözleri hala şişkin ama yüzünde huzurlu bir ifade vardı. Yanındaki adam Metin'e dönerek, "Evet, bu adam," dedi. Kadın, Metin'in gözlerine bakarak, "Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum," dedi. Sesi titriyordu. Metin şaşkın bir şekilde, "Ne oldu? Bir şey mi yaşandı?" diye sordu. Adam, "Bu kadın benim eşim," dedi. Sesinde minnettarlık vardı. "Dün gece, ben eve gelmeden önce büyük bir felaket yaşandı. İşimiz gereği bazı insanlardan tehditler alıyoruz. Eşim evden kendini zor atmış. Ben yetişemedim. Ama siz onlara yardım ettiniz. Eşim ve kızım güvendelerse bu tamamen sizin sayenizde." Metin, adamın söyledikleri karşısında ne diyeceğini bilemedi. "Sadece yapmam gerekeni yaptım," diyebildi kısık bir sesle. Kadın dinlenmeye gitmek için izin isterken, Metin'e bir kez daha teşekkür etti. Adam ise Metin'i geniş oturma odasına davet etti. "Biraz konuşalım," dedi. Metin, çekingen bir şekilde otururken adam, Metin hakkında sorular sormaya başladı. İşinden, neden taksi şoförlüğü yaptığına kadar her şeyi öğrenmek istiyordu. Metin, mahcubiyetle hayat hikayesini anlattığında adamın yüzü ciddileşti. "Bu kadar fedakar ve çalışkan birini kaybetmek büyük bir kayıp," dedi. Ardından, "Eğer kabul ederseniz, benim şirketimde bir muhasebeci olarak çalışmanızı isterim. Böyle insanlar bulmak kolay değil," diye ekledi. Metin'in gözleri büyüdü. Duyduklarına inanmakta güçlük çekiyordu. Bir yandan minnetle doluydu. Bir yandan da kendisine gelen bu şansı hak edip etmediğini sorguluyordu. Mahcup bir şekilde teklifi kabul etti. İçten içe, uzun zaman sonra ilk kez, hayatında bir şeylerin yoluna girebileceğine dair umutlanıyordu. Metin'e yapılan teklif gerçekti ve hayatındaki en büyük şansı temsil ediyordu. Sabahın erken saatlerinde, iş adamı Metin'i almak için yeniden mahallesine geldi. Metin, lüks aracın içine oturduğunda, hala neyle karşılaşacağını tam olarak kestiremiyordu. Ancak, şehrin merkezindeki devasa binanın önüne geldiklerinde, gözlerine inanamadı. Burası, hayalini bile kuramadığı kadar büyük bir şirketti. Adam, Metin'i hemen muhasebe departmanına götürdü.
Bölümdeki çalışanlar onu sıcak bir şekilde karşıladı. İş hakkında kısa bir bilgilendirme yapıldı ve Metin duyduklarına hem şaşırdı hem de sevindi. İş, tamamen onun uzmanlık alanına uygun bir pozisyondu. Yıllardır özlemini çektiği çalışma ortamı, şimdi ona bir kapı aralıyordu. Metin, teklifi tereddüt etmeden kabul etti. Adam, İnsan Kaynakları Departmanı'yla hemen iletişime geçti. İşe alım işlemleri hızlandırılmıştı. Kapsamlı bir sigorta, yüksek bir maaş ve güven veren bir çalışma ortamı. Bu, Metin'in düşlerinde bile göremeyeceği bir başlangıçtı. Şirkette herkes ona kibar davranmış, kendisini önemli ve değerli hissetmesini sağlamıştı. Adam, Metin'e bir kez daha teşekkür etti ve birkaç gün dinlenmesini önerdi. "Yeni bir başlangıç için enerjini toplamalısın," diyerek onu motive etti. Metin, bu sözleri duyduğunda içinde uzun süredir hissetmediği bir umut filizlendi. O hafta Metin, eski eşi ve kızını ziyaret etti. Kızına aldığı ufak hediyelerle kapıya vardığında, içindeki heyecanı zor bastırıyordu. Eski eşi, Metin'in anlattıklarını duyduğunda çok mutlu olmuştu. Her ne kadar boşanmış olsalar da, aralarındaki ilişki hep saygılı ve dostane bir şekilde kalmıştı. Metin, artık kızını istediği zaman görebilecek güce kavuşmuştu. Daha da önemlisi, onun geleceği için yeterli parayı kazanabilecekti. Metin, o akşam eve dönerken derin bir nefes aldı. Hayat, onun için yeniden başlıyordu. Bir iyilik yapmanın, bir insana yardım etmenin dalga etkisiyle nelere yol açabileceğini artık çok iyi biliyordu. Belki o gece durup kadına yardım etmemiş olsaydı, bu kapılar hiçbir zaman açılmayacaktı. İyiliğin dalga etkisi gerçektir. Hiç beklemediğiniz bir anda, hayatınızı baştan sona değiştirebilir. Hikayeyi buraya kadar dinlediyseniz, teşekkür ederim. Beğendiyseniz Duygusal Durak kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayatınızdaki tüm zorlukları iyilikle aşmanız dileğiyle. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.